Merhaba arkadaşlar. Age of Empires Mobile için bir Discord sunucusu açtım. Bütün arkadaşlarımı beklerim. Age of Empires Mobile fark etmiyor. Dostluk, arkadaşlık, muhabbet, gırgır şamata yaptığımız bir Discord'umuz var. Lütfen bu Discord'a gelip arkadan Age of Empires Mobile'imizi oynarız. Krallıklarımız bir olmasına gerek yok. Takılırız, ederiz, muhabbetimizi, gırgır şamatamızı yaparak eğleneceğimiz bir Discord var. Discord linkine katılabilirsiniz. İsterseniz şöyle de bir şey de yapabilirsiniz. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarım VPN olarak bağlanmayı deneyin. Ben size VPN'siz çok rahat bir şekilde MS problemi olmadan Discord'da nasıl bağlanacağınızı da gösterebilirim. Artı bir de Playsel bizim sponsorumuz. Bakın unutmayın, kuponlar kullanılmıyor. Referans linkiyle de tıklanmıyor. En azından girip bir kayıt olun. Teşekkür ederim. Bakın aşağıda videoya geçtim. Playsel. Babaya bak.
Ulan yani kudret hasarına baksana. Bir de 3 saniyede 50 zırh.
Ha, genelde şunu da diyebiliriz.
Hayır ama bir dakika, sözünü kesiyorum. Sen 2 yıldız basmana rağmen %200 arttırıyor. 2 yıldız daha basarsan %250 olacak.
Ha evet, özür dilerim. Zaten şöyle bir şey var. Beceri, bize gelen o beceri, bunları level seviyesini yükselttiğimiz becerilerin aslında ne kadar etkili olduğuna baksana kanka hani.
Aynen.
Hani anlatamayacağım. Hani 3-4 katı, şey katı, bilmem ne kritikte bakalım hemen Atilla'nın şu skilline bakalım, ayrıntılar diyelim. Sadece seviyeye tıklıyorum. Artan şeye bak. Kritik vuruş oranına bak. Hani senin yapabileceğin.
Aynen.
Bunun Kraken abilerimki %4 diyor. Seninki hani %9'a %5 oranla arttırıyor. Tabii %20'ye de çıkarmak ayrı bir dert bunları.
Hatta ben büyük ihtimal videodan sonra savaş şarkısını çıkartıp zırh deliciye geçmeyi düşünüyorum.
Yani bunun Atilla'nın en büyük esprisinden biri de zaten dediğimiz gibi en iyi destek komutanı olmak.
Öyle için.
Kendine Müslüman değil, takım arkadaşlarında da Müslüman. Ama tarihe baktığımızda da Atilla da destek komutanı demezsin yani. Şimdi biraz utanarak söylüyorum onu.
Aynen.
Hani böyle bir ana komutan olarak ha dinliyorum.
Ama bizim şöyle bir şeyimiz var. Atilla tabii. Atilla direkt savaş komutanı ama biz Mulan'ı destekliyoruz. Çünkü bizim ana şeyimiz Mulan.
Tam onu diyecektim.
Çünkü Mulan'ı fullleyebildiğimiz için ya çünkü Mulan'ı kolay fullleyebiliyorsun ama Atilla'yı fulllemek yani her
Tam da onu diyecektim. Ya ana komutan olarak da kullanılır. Çok iyi kullanılır bu ara.
aynen
Ama hani şu anlık biz hani senin Atilla'ya
gerek yok. O kadar masrafa gerek yok yani. İleride.
masraf artı şöyle bir şey var. Senin kurabileceğin Atilla kompuyla bizim kurabileceğimiz Muğlan Atilla desteği biz daha avantajlıyız yani. Nereden baksan daha avantajlıyız yani rahat bir şekilde.
Önemli olan oyun bilgisi. Mesela karşıma gelen 5 Mulan'ı var, 3 Josephine'i var, 5 Atilla'sı var. Ve ben bu adamı Atilla'nın bu değiştirdiğim skill'lerle yendim.
Düşün. Biri Kraken, biri Hamsi.
Aynen.
Şimdi bizim zaten şeydir. Bunları da unutmayalım. Ana skill'i yani level atmadan, beceri vermeden bu skill'i şeydedir. Yıldızda full, yani yıldıza üste gösterir. Hani birinci kademe, üçüncü kademe, beşinci kademe.
Aynen.
Ha, bizim en büyük olaylarımızdan biri de, esprilerimizden biri de bunu zaten yalandan bir fulllemek. Çünkü çok iyi bir destek komutanı olduğu için aslında biz buna kafa veriyoruz ya. Biz bunu destek komutanlığı için kafa veriyoruz. Ne dedin o işe?
Ve bayağı iyi. Aynen.
Ya biz aslında şey de yapabilir. Ana komutan olanlar da tabii bu. Diyor ki tüm kahramanların, ama şöyle bir şey var. Bu ana komutana olduğunda da aslında yine şey olabilir. Yani bu skill her türlü işe yarıyor. Yalan değil yani, her türlü. Sen ana komutan kompunda da dizsen. Bizim Atilla'mız burada bitiyor galiba. Bunun bir ekstra bir şey kalmadı.
Aynen.
Tekneğimiz kaldı. Hani Muğla'nın şu beşlediğimiz, hani beşlemeye çalıştığımız skill'i de zaten anlatmıştık galiba.
O çok fark ediyor. Yani Mulan 3 ile 5 arasında harbiden dağlar kadar fark varmış.
Hani dağlarca fark var.
Ben o kadar fark.
Onu bir güzel bir özetleyebileceğim mi?
Yani şöyle mesela bazı karakterlerden oluyor ya. Şimdi şey var. İkinci ve dördüncü kademe çok önemli değil. Yani şey gibi düşünmeyin. Hani ben Mulan'ı üçledim. Ya dörtleyeyim ya deyip dörtte bırakayım diyorsanız dörtlemenize bile gerek yok. Ya beşte ya üçte kalsın. Üç Mulan diye ama üç Mulan ile beş Mulan arasında dağlar kadar fark var. Yani genelde her karakterlerde 3 ve 5 arasında çok fark var. Ama Mulan'da bayağı fark var.
Bazı komutanlarda 5 çöp.
E çünkü
Hani ihtiyaç yok, masraf.
aynen. Gerek yok. Yani 3 yapsan kafi, hatta bazı komutanlarda 3 bile yapmana gerek yok. Yani 1 yapsan bile yetiyor.
<laughs> Ay yalandan gelene kadar şey yaparsın.
Ama aynen, ama Mulan yani 5 yapılması gereken bir karakter.
Ya şöyle diyor arkadaşlar, şimdi diyor ki ya diyor her klasiktir, her oyunda olan bir şeydir. Early'de verirler sana, oyun sonunda çöp olur muhabbeti var.
Hı,
Tamam mı? Abi bu çarı nerflemeleri için şöyle bir şey var. Anti counter'ı o kadar çok çar olduğu için aslında atlıda da çok var. Hani sonuçta bunun kompunun atını da diziyorsun. Hani aslında Muğla'nın da çok counter'ı var.
aynen.
Hani bu şu an sizin sezonda var. O hem çarktan gelen hem de şey neydi? Çarktakinin ismi neydi? Atlı komutanın, Suvari'nin.
Süvari mi? Hannibal. Hannibal.
Ha, Hannibal'ın ve onun şeyleri bunun counter'ı oluyor. Hani nereden baksan hani bunu güzel getiriyorlar, counter'ını da getiriyorlar. Hani bir çarın counter'ı olmadığı sürece bir nerf yer. Hani bunun üst düzey böyle bir şey yok. Zaten counter'ı var yani. Çoğu çarın şey vardır, counter'ı vardır.
Taş makas kağıt mantığı işte.
Ha, taş aynen öyle. Hani onun fullüyle bunun fullü gider 5 tane tutar. Geçen onun muhabbeti döndü. Bizim Barış lider, duy beni buradan. Hani anladım, counter'ı olan bir çar diyor ki 5 Muğlan tuttu filan.
Aynen.
Ya sallıyorum 3 Muğlan tutmuş da. Muğlan da 7 tane kılıç tutar yani, anladın mı? Piyade tutar, mızraklı tutar, <laughs> okçu tutar. Hani Anladın mı? Hani
Ama Mulan ayrı bir karakter şu anlık. Ama daha bir sürü karakter gelecek.
şu anlık zaten hani zaten tutabilecek. Onları fulllemek imkansız biraz. Yani bu da imkansız aslında hani nereden bakarsan.
Aynen. Ama bu yani şey olarak pay to win olarak en iyi karakterlerden birisi. Ya diğer karakterlere göre yine maliyetli tabii ki de.
Evet.
Ama o kadar dağlar kadar maliyet yok. Mesela Atilla'yı fulllemek için gideceğim 1000 tane çark çevireceğim üstüne yanlardan kafa basacaksın edeceksin. Ama Mulan'da zaten paketler hazır. Ve Mulan'da şöyle bir güzellik de var. Eğer yani para basabiliyorsanız Mulan paketinde yanında beceri kitabı veriyor, beceri XP'si veriyor, işte sikke veriyor, imparatorluk parası veriyor.
Ama biz şey abartmayacağız bu ara. 5'e kadar, 5. kademeye kadar abartmıyoruz. Hani buna kadar gelmeyin zaten. Hani biriktirirseniz şöyle olur. 3.
Aynen.
kademeye geldiniz. 3. kademeye gelmek çok basit. Sonuçta bakın beyler, bu oyunlara para yatırarak oynanıyor. Hani biri gelip bana şey demesin. Ya diyor öyle para oyunu. Ya bu oyunu oynayan bir kitle var zaten. Hani sen böyle ya şey yaparsın. Bizim Dızcı abi gibi oynarsın. Dızcı abi bu yıllardır bu oyunun piridir. 30 yıl geçsin o 1 dolarlık paketi çekmez. Anladın mı? O 1 doları almaz. Senin gözüne batar.
O direkt yani sıfır kuruş oynayan insanlar da var.
Ha.
Ya bunlar da tabii gelişiyor.
Ha.
Ya bu oyunda şey yok. Mesela örnek veriyorum. Şimdi para olarak örnek vereceğim. Diyelim ben işte diyelim Samet 10 bin lira yatırdı. Örnek veriyorum. Ben de 50 bin lira ya da 100 bin lira yatırdım. Samet'in yine beni yenme ihtimali var. Çünkü bu oyunda diğer oyunlar gibi değil. Yani parayı veren düdüğü çalmıyor burada. Yine öne geçiyorsun tabii ki de ama strateji önemli. Mesela ben parayı bastım ama bilmiyorum. Rastgele veriyorum. Ama Samet oyunu biliyor.
Git, çok boşa gider.
Benden daha az art.
Aynen öyle.
Aynen.
Fiyatlar yüksek. Türkiye'de hani gelirlere baktığımız sürece hani fiyatlar yüksek. Genelde bu oyun yurt dışında gurbetçiler ya da parası olan insanlar oynuyor. Beyler unutmayın. Hani gelip burada şey demeyin bana. Yok buna böyle tam bak şey oyuncular da var. Hani oyna diyorum ya. Şu parayı yatırmayıp adam bir yıllık zevkini oynuyor abi, zevki bu. Adamın olayı para yatırmamak. O senin 1 dolarlık gördüğün paket gözünü kirletiyor. Sırf o gitsin diye aldığın paketi almayan adamlar da var. Öyle bir iki senelik oynuyor. Ama bir iki sene sonra o adamla ben aynı olacağım. Çünkü <laughs> ben anladın mı? Hani aynı kıtayla bir rekabet, yani bir iki sene de çok oldu.
Aynen.
Bir sene sonra o adamla şey olacağım ben. Aynı kafayla savaşacağım aslında yani.
Ya bu oyunun da en iyi özelliği çok etkinlik var.
Ben çok yatırmazsam tabii.
Oyunda o kadar çok etkinlik var ki.
Hı hı.
Yani ben hesaplamadım. Hiç para yatırmasam bile bir sürü imparatorluk sikkesi alabiliyorsun. Çark çevirebiliyorsun yine. İstediğin karakterleri üçleyebilirsin. Oyunun öyle bir avantajı var.
Ha sen bir kıtayı fullleyip oynarsın.
Sana bir sürü etkinlik veriyor.
Yine bir oynarsın. O kıtayı fullleyip oynarsın. Ben iki kıta fulllerim, anladın mı? Benim de esprim bu. Hani gelip yorumlara şey yapıştırmayın.
Aynen.
O para oyunu ben oynamam filan. Abicim bir tane bana göster mobil oyun. Parasız bir tane mobil oyunu göster. Free to play, free to play bir oyun söyle.
Hiçbir oyun yok.
Hani free'ci oyun söyle bana. Hiç yok abi. Bir tane yok.
Yok.
Ya şey oyunlarına baksan hani böyle zıplama hopmalı saçma sapan onlarda bile para var.
Her şeyde, her oyunda işte öne geçmek için sana şey yapıyor.
<laughs> Ha.
Ama bu oyunda işte hızlandırma da kendisi veriyor.
Bir.
Altında veriyor. Bayağı veriyor.
Age of Empires Mobile'in en büyük avantajlarından biri diğer oyunlara göre, bak diğer Rock olsun, Call of, diğerleri hiçbir etkinlik ödülleri çok az veriyor ve daha sonradan veriyor. Bu oyun çok fazla etkinlik veriyor. Sana çok fazla hayal edemeyeceğin kadar hız, kaynak veriyor. Ama sezon sonu ödülü kötü biraz. Beğenemedim.
Yani o harbiden kötü.
Diğer oyunlarda sezon sonu bir kişinin kazanacağına bu Age of yapmış, herkese dağıtmış yani.
Ama orada şey işte şey tutmaya çalışıyor. Yani para yatırmayan insanlar da oynasın, soğumasın. O da mantıklı işte.
Aynen. Ya bir de oyunu...
E çünkü herkes para yatıramıyor işte. Ekonomi olsun, diğer ülkelerin ekonomisi olsun, para farkı olsun, kur şeyi farkı olsun. Yani bu yönden Age of'un şeyi iyi, yani tüm oyuncuları düşünmesi iyi. Yani para yatıran da düşünüyor. Bazı şeyler uygun oluyor. Uygun paketler de çok var. Ama mesela hiç para yatıramayan insanlarda etkinliklerde büyük bir yelpaze var. Ödül yelpazesi, sıralama. Diğer oyunlarda örnek veriyorum. İlk yüzü ödül verir ve ödül farkı olur işte. İlk beşe ödülü dağıtır, geri kalanına az dağıtır ama Age of'ta kademeli olarak bayağı kişi ödül veriyor.
Evet tabii. Ya bir de şöyle bir şey var. Şunu da bir ekleyelim. Bizim günlük aldığımız bir paket var. Şunu da böyle avantaj olarak ekleyeyim ben.
Bu bildiğin reklam paketi gibi bir şey yani. Yani sponsorumuz olsa bu kadar övmeyiz bu pakete.
Bu bak yemin ediyorum. Bak sponsor olsa bu kadar övmeyeceğim bir paket sistemi var. 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar.
Ve ben hayatımdan Samet'le birlikte hayatımızda en az 2 gün bunun hesabını yapmışız yani. 2 günümüz bu paket hesabı.
Bunun 2 gün bunun hesabı yapıldı. Ben ilk gördüğümde zaten dedim bu paketten başka hayatım boyunca paket almayacağım. Beyler şöyle bir sponsorumuz var. Age of Empires Mobile.
<laughs> Age of paket sponsoru.
Burada bir paket sponsora giriyor. Kusura bakmayın ama bunu atlayıp geçemeyeceğim. Bütün paketleri unutun.
Ama biraz geç oldu söylediğimiz. Bir 3-4 gün geç haberiniz oluyor.
Evet, bütün paketleri unutun. Bunu bugün paylaşayım o zaman hızlı bir şekilde. Bakın buraya zaten bunu kim hak ediyor biliyor musun?
Ya paranız yoksa bile paranız yoksa bile para bulun, bu paketleri alın.
Hı. Günlük 1 dolar. Bak bunu kim hak ediyor biliyor musun? Buraya kadar izleyici hak ediyor. Buraya kadar gelmiş izleyici bunu hak ediyor. Hani başta söylemeye gerek yok. Buraya kadar gelmiş izleyicinin hak ettiği bir paket.
Aynen.
1 dolar, 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar, 10 dolara kadar çıkıyor. Şimdi hesabınızı gidin siz yapın. Şöyle bir olay var. Sana bir tane paket veriyor. İnşallah bende duruyordur. Duruyor, çok iyi. Bak çok iyi bir paket duruyor. Hemen hızlı bir şekilde. Ne diyor? 1390 diyor şey karı diyor. Ama içinde ham madde olduğu için hızı çok az veriyor. Onun mantığını oyun izah etmiş bize bakın.
Ona Buna ham madde ekleselerdi bu paket %1300, 1400 değil %10.000'e çıkardı.
Şimdi oradan ham maddeyi çıkardığında o bonus 300'e 400'e kadar düşüyor. Şimdi neden abi öyle diyeceksin? 10 dolar paket bu da, bu da 10 dolar paket. Sadece hız olduğunda 1500 diyor. Sadece ham madde olduğunda 4000 diyor. Aslında fiyatlar aynı. Çaktınız mı köfteyi? Hani ham madde oranın şeyini oranını yükseltiyor.
Çok etkiliyor. Bayağı etkiliyor.
Benim hayalimdeki paket yıllardır, asırlardır böyleydi. Bir tane oyunda vardı, o da çok eski bir oyun. Hani bu paketi sana şöyle diyebilirim. Kanka 1 dolarım var değil mi? Yani izleyici 1 dolarım var değil mi? 13 gün boyunca çekiyorsun. İkisini de.
Hayatım boyunca bir daha böyle bir paket gelmeyecek. 2 doların da mı var? 2 doları da her gün. Bunlar her gün yenileniyor. Çekiyorsun. Hesap kitabını yaptım ben bunun. Şöyle hesapla. Sen bu paket günlük nereden baksan 11 dolar, 11, 21 dolar ediyor. Full, full diye düşün. Her 1 dolar bir tane 8 saatlik inşaat, 8 saatlik araştırma, 8 saat neydi asker? 3 saatte aynen.
Ne varsa var, her şeyden var.
Bunların hepsinden bir tane veriyor. 1 dolar öyle hesapla. Git kendin hesapla. Sikke mikke sonra hesaplarsın. Hepsi kar zaten.
Genel hızlandırma da veriyor.
Genel hızlandırma da 3 saat veriyor.
VIP de veriyor. Gümüş, her şeyden veriyor.
Heh. Buradaki 1 milyon, bunu da şöyle hesaplıyorum. 1 dolar mı yatıracağım? Hepsinden 1 milyon geliyor. 1 dolar mı yatıracaksın? Öyle hesapla. Abi bu sponsoru bu dünyada bir daha gelmeyecek bir paket. Ben sana bir şey diyeyim mi? Allah'ıma şükür ben hiç şey paketi almadım. Tamam mı? Şu üstteki paketlerin hiçbirini almadım zaten.
Oluyor ya işte belediye binanı geliştiriyorsun işte 50 50 işte ne kadar.
Heh. Ben almam dedim abi. Bana avantajlı ben dedim o oyunu suyunu çıkartacağım dedim.
Ha işte gerek yok.
Ve bana çok güzel bir kampanya yaptılar. Bu da sizde de var tabii. Bana özel bir şey değil. Bunu alacaksınız abi. Kesinlikle almak istiyorsan bir dolar lan. Sana şöyle bir şey diyeyim. Haftalıklardan alıyorsun ya madde. Kanka bu daha çok zarar. Birincisi VIP vermiyor.
Alma.
Aynen. Git bütün paranı o alttaki pakete yatır, bunu alma. Ben bunu artık almayacağım. Buraya yenilemiyorum. Çünkü aşağıya fullleyeceğim. Daha da buraya dokunmayacağım. Çünkü buraya fulllemeye karar verdim. Örnek veriyorum. Bak boş boş. Tabii yani şu büyüme ordu bomboş. Tabii ileride sana savaşlarda ihtiyacın olacak hızı veriyor ama onu vereceğim parana
Ama early game'de gerek yok. Ona da çok var yani.
toplarsın onu da. Abicim. Kaçırmayın. Neyse bu sponsorluğu bitirdik. Bir komutanımız daha kaldı. Unutmayın bu buraya kadar izleyen izleyicilerime özeldi bu.
Hemen araya bir tane sponsor sıkıştırdık.
Aynen. Şimdi kaldık.
Josephine'imiz kaldı.
Çok güzel bir destek komutanı bu ara.
Bu Josephine bu Josephine yani bildiğin yani bu şey olur ya support heal supportlar tam o yani.
Çok güzel.
Yani bunun üstüne support var mı bilmiyorum.
Şöyle diyeyim. Tabii ben fulllemedim bu şeylerini. Hani bildiğim kadarıyla raporlara söyleyeceğim. 60 65K askerim var ya. Örnek veriyorum ya da 100K var ya. Sen 80K yedin ya. 30K'ya kadar iyileştiriyor. Full. 30K'ya kadar iyileştiriyor.
Bayağı iyileştiriyor. Bayağı askerini iyileştiriyor. Tutuyor seni.
Oyundaki en güzel benim gözümde iyileştirme. Yani birimi diriltme aslında. Orada diriltiyor birimi. Öyle düşün. Benim en sevdiğim özellik budur.
Aynen.
Benim şey gibi.
Bir de bir tane değil iki tane yenileme skill'i var bu karakterin.
Aynen öyle.
İki tane becerisi var.
İlk olarak şeye başlayalım. Dur buraya en son. Bunu boş ver. Şimdi. Abi burada komple sendeyim.
Bunu geç.
Bunu geçiyorum.
Kumandan becerisi zaten.
Aynen.
İşte bir savaş narası. Bu yıldızlarda da etki ediyor. Üçüncü, beşinci, birinci, üçüncü, beşinci yıldızlarda. Bu beceri imza becerisi normal saldırılardan sonra düşmanın birliğine bir kez kudret hasarı veriyor. Ve sonra birliğin birimlerini yeniliyor. Bu oranda işte seviyesine göre artıyor. Yani bu beceri hem kudret hasarı veriyor yani hem sadece support değil bu karakter hem hasar da veriyorsun ve üstüne hasar verdikten sonra da işte birliğini yeniliyorsun.
Yüzükler Efendisi'ndeki Gandalf'la birebir aynı. Hani o oynadı mı Yüzükler Efendisi'ne?
Aynen Gandalf'ın aynısı. Hasar veren support.
Aynen. Bu filmde de aynı mantık. Yani Gandalf hani böyle son şeylerde gelir ya, böyle son kritik noktalarda gelir ve tüm orduyu böyle yüceltir.
Aynen aynen. <laughs> Aynen.
Ay Gandalf bu.
Ah, biz bu kareyi Gandalf diyebiliriz. Hasar ha kara hallerini hayal edebiliriz.
Paralel evrende Gandalf. Kız Gandalf yani kadın Gandalf. Evet.
Bunun tabii skill'leri bunlar değil. Dur. Burada daha fazla yapıyorum. Buradaki
Burada ikinci yenileme bu. Birimlerin her altı normal saldırıdan sonra yine birimlerin canını yeniliyor.
tertemiz. İkinci skill'ini
Tertemiz. Zayıf noktaya saldırı. Ya burada bazıları kuşatma aşarı kullanıyor da yani o bilmiyorum da ben burada zayıf noktaya saldırı kullanıyorum.
bu biraz tartışılabilir bura.
Ama yine aynen. Ama dediğim gibi Atilla'nız yoksa yine mecbur çifte saldırı alacaksınız buna. Ama müzmin muharebe kesin.
Evet, buna da.
Burada zayıf noktaya beceriyi kullanmayacağız.
Atilla'nın getirdiği şeye bak. Yetenek kaldırttırıyor.
İki tane iki tane yetenek ya. İki tane fazla yeteneğin oluyor düşünsene.
Ya hayal edebiliyor musun? Hani ne kadar işe yaradığını. Buradaki zaten bizim dediğimiz gibi en güzel bir destek kartlarından biri de bu. Hani zaten çara özel bir, hani healer bir çar olduğu için ona bir özel bir kart zaten. Diğerine dedik ki zayıf nokta saldırısı dedik ama genelde insanlar size kalmış.
O aynen.
Şeyde kullanabilirsin. Burada mor olarak tavsiye ettiğin hangisi mor olarak? Hani adam diyor ki ben kullanmayacağım diyor. Mor olarak hangisini tavsiye edersin diyor.
Yani şimdi ben ne yalan söyleyeyim, mor kullanmadığım için yine bir bakayım. Kudret hasarı veriyor. Her saniye kudret hasarı veren bozgun etkisi. Mesela bozgun etkisine üstüne tıklar mısın? Her saniye kudret hasarı alır. Onu tarafından belirlenir. Bir ikinci hiddetlendirmeye gel. Büyük ihtimal hiddetlendirme, ay konuşamadım daha iyi. Aynen. Ben olsam hiddetlendirmeyi kullanırım. Çünkü düşman birliğe kudret hasarı veriyor ve kahraman kudretini 3 saniyeliğine arttırıyor. Yani bu daha Word gibi. Ama yine ikisi de eşit gibi. Ama ben bir tık daha üstü gördüğüm hiddetlendirme. Yani şey gibi. Ya %51'e %49. Yani ikisi de kullanılabilir.
Ben de katılıyorum buna. Buna %100 katılıyorum ama olmazsa olması buradaki en büyük olay müzmin muharebesi abicim.
Muzlu. Onu alman gerekiyor.
Bunu almıyorsan bak bu skillsiz bile 10k yeniler. Bak değil mi? 10k bir yeniler. Bir 10k sana bak o bunsuz bile iş yaparsın.
Yeniler, rahat yeniler.
Bak problem yok. Bunsuz bile iş yaparsın. Hadi bir de bunu aldığını düşün. Benim açacağım skill'lerden biri zaten bu. Bunun başka bir esprisi kaldı mı bu komutanın düşünüyorum.
Şu an yok.
Şu an yok.
Yani en kolay anlatılan karakter bu zaten. İki tanesi can yeniliyor.
Bu kadar bir tane çok da bir önemi yok.
Bir tane de yani
Şöyle bir şey var. İtemlere gelelim. Bütün itemleri verebilirsiniz. Dağıtabilirsiniz. Hızlı bir şekilde anlatayım. Yani elinizdeki bütün itemleri verin. Yüzdelik zaten bonus alıyor. Şöyle bir olay var.
mavi, mor, sarı hiç fark etmiyor.
Aynen sarı fark etmiyor.
Sen free to play oyuncu olmasan bile, bak free to play oyuncu olmasan bile moru fullleyeceksin. Dinle abi. Morun verdiği etki, daha doğrusu itemi çok rahat çıkartabildiğimiz için yıldızını çok rahat bir şekilde arttırabiliyoruz. İtemlere gelelim.
Yani bir yıldız çok rahat yapabiliyorsun.
Ha, okçu can bonus artar. Abi benim en sevdiğim.
Bu savunma bonusu ama. Yani bu savunma bonusu için can bonusu veriyor.
Ha? Benim en sevdiğimdir. Bu benim en sevdiğim buff'lardan biridir bu arada.
Aynen. Ben de tam tersi.
Dur.
Ben direkt bam güm. Yani direkt dal benim de bu.
Şunu da Atilla'ya girelim. Ya şey güzel. Okçu hasar artar diyor. Bak morda 2. Daha ikinci yıldızda diyor. Sen üçüncü yıldızları boş ver. İlk yıldızda diyor. Özür dilerim. Kuşatma sırasında temel öldürme oranı artar. Okey.
Ya onlara gerek yok. Ama işte bir yıldız yapmak çok kolay.
Yine okey.
Bir yıldız yapmak cidden çok kolay. Bu ada taktiklerinde yanlış hatırlamıyorsam her puan kazandıktan sonra mor bir tane kristal var. Onu zaten alıyorsunuz ve her yıldız bir 8 tane istiyor.
Hı.
Toplam 5 yıldız var. 40 tane yıldıza bir seviye yapıyorsunuz ve çok kolay. Bunu rahat 2-3 günde toplayabiliyorsunuz.
Şöyle bir şey var. Zaten bunların oranları, tamam mı? Sarıyla eş değerde aslında. Ama sarıyı da ya çok yüksektir.
%2 fark ediyor yani. %2 fark ediyor.
%2 de çok yüksektir ama fullemesi daha kolay olduğu için bunlar daha güçlü senin önünde. Hani zaten bu arada moru fullledin ya, her yerde kullanabilirsin.
Evet,
Oyun öyle bir şey getirmiş sana. İtemi herkes de kullanabilirsin. Her okçuda kullanabilirsin. Zarar etmeyeceksin. İki tane mor fullleyeceksin. Bir tanesine sarı yaparsın. Orana bakarsın. Hangisi daha çok oran veriyorsa sarıyla değiştirirsin.
aynen.
Abicim okçunun can bonusu arttırır.
Ama yine
Yine benim en sevdiğim buff'lardan. Bu da zaten aynı. Mantıklar aynı.
aynı. Ya şey kafalık ve göğüslük can verir. Yani savunma verir.
Savunma, eldiven de ayakkabı da saldırı verir.
Kolluk ve aynen eldiven ve ayakkabı saldırı verir. Böyle bir iş yapmışlar. Yine önemlisi ana karakter. Ana karakteri işte sarı sarı geldi gibi ana karakteri sarıya verin.
Her zamanki gibi. Şey fulllemesi çünkü aynı.
Sonra moru işte diğerine.
Aşağıdaki şu şey veriyoruz ya. Aynı artıyor aslında. Hani 3 diyor ya bak.
Aynen.
40 istiyor. Örnek verdim 30 istiyor. Bir yükselttin 40 isteyecek. O yüzden sarıları yükseltmek bu konuda iyi. Ama ben yıldızları fulllemek adına diyorum. Bir tane morunuz full olmaz.
Yıldızlar aynen.
Olması lazım.
Ve kolay yani. Aynı şeyden bir tane istiyor. Mesela kolluk mu yıldız basacaksın?
Hı.
İlk kolluğu yıldız basmadan önce bir tane de aynı kolluktan istiyor. Sonra o kolluklar birleşiyor. Sonra yıldız basmaya devam ediyorsun.
Tamam, itemlerde böyle yüzükler geldiğinde beyler bakın şeyi kaçırmayın. Yüzüklerde de ilgili çok güzel videolarımız olacak. Bir şey kalmadı.
Bu kadar. Aynen. Yani okçu rehberimiz bu kadardı.
Sana bir şey diyeyim mi? Okçu birimiz bu kadar. Artık bizim büyük ihtimal Age of kitlesi harbi oturursa bizim ortalama aylık izlememiz böyle devam ederse, böyle video çekersek 20-25 bin diyorum ben. Yalan değil. Bu kadar detaylı konuşursak.
İnşallah. İnşallah.
O zaman bitiriyorum.
Daha fazlasını.
<clears throat>
İnşallah. Tamamdır.
O zaman videoyu burada bitiriyorum. Bir şey kalmadı. İtem anlattık. Sponsorumuzu anlattık. Age of Empires Mobile.
Aynen.
O Age of Empires Mobile yerine başka bir sponsor da gelebilir. Anladın mı?
Aa, anladım.
Parası iyi olan girebilir oraya. Ama işte yok.
Oo işte orası tam bir şey yani.
Burayı bence büyük ihtimal ne sponsorluk verecek dinliyor. Buraya 3 kişi dinleyecek <laughs> büyük ihtimal.
Videonuz. <laughs> Oğlum geçenki videom %10 20'ye kadar sonuna kadar izlemişler. Eleştiri video. Hani bana laf etti falan demiştim ya. Şeyle olan.
Aha.
Şenol Güneş falan koymuştu. Orada bayağı bir Minecraft olan.
Aynen.
Bayağı bir kişi dinlemiş kanka onu. Hoşuma gitti o bayağı. Umarım bunu da dinlerler. Herkese kolay gelsin.
İnşallah.
Free to play oyuncular için 1'den 5 Kasım'a kadar videolarımız gelecek. Şu anlık free to play'ler bence beklesin. Birikime devam edin. Herkese bol şans, iyi oyunlar.